Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Demet Özdemir'den yepyeni fotoğrafı sizlerle paylaşıyorum. Demet Özdemir çok güzel yepyeni fotoğrafını bizlerle paylaştı arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sizlere yepyeni fotoğrafı sizlerle paylaşıyorum. Düğün sonrası. Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan oldukça güzel kareler gelmeye devam ediyor. Sizler de izlersiniz. Çok sevinirim arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Ve sizlere kanalımda bulunuyor. Yepyeni kareler, yepyeni görüntüler bulunuyor arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. Şimdilik sizlere hoşçakalın diyorum. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni videomuzda yepyeni haberlerde yine sizlerle görüşmek üzere. Umarım videomu beğendiniz. Ve sizlere Demet Özdemir'den son gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Sizler de takipte kalırsanız da yepyeni haberlerden haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. İyi seyirler.